Merhaba, bugün size üç haber derledik. İlk haberimiz Avrupa'dan C B D C'lerle ilgili. İspanya Merkez Bankası dijital Euro'nun potansiyel olarak kullanılmasını destekleyen bir ülke. Ama diğer bir yandan da ülke nüfusu Avrupa Merkez Bankası'nın dijital para birimi projesi için aynı fikirde değil. Bu bir araştırmayla kanıtlanmış durumda şu an için. İspanya Merkez Bankası nakit kullanımı alışkanlıkları hakkında bir araştırma başlıklı bir çalışma yaptı. Ve toplamda bin altı yüz kişi katıldı bu araştırmaya. İçinde kamudan ve küçük işletmelerden temsilciler vardı. Avrupa Birliği'nde olabilecek bir dijital euro yani C B D C'de bu ankette, bu çalışmada sorulan sorular arasındaydı. E, çalışma sonucunda toplumun yalnızca yüzde yirmisinin geleneksel ödemelerini gerçekleştirmek için dijital euroyu kullanacağını, buna evet dediği ortaya çıktı. Ama diğer bir yandan da toplumun yüzde altmış beşi dijital euroyu kullanmayacağını belirtti. Hayır cevabını verdi. Bir yıl önce katılımcıların yalnızca yüzde elli sekizi dijital euroyu kullanmayacağını söylemişti. Bu önemli bir detay. E, dikkat çeken bir başka sonuç da şu. Dijital euronun kullanılmasını en çok isteyenler yüzde otuz altı ile on sekiz yirmi dört yaş grubu. Bu oran yaş arttıkça kademeli olarak azalıyor bu arada. yirmi beş otuz dört yaş arası için örneğin yüzde otuz bir olan isteklilik altmış beş yaş üstü için sadece yüzde yedi. İkinci haberimiz Hong Kong'tan. Asya'da bir Web üç merkezi oluşturma çabalarını sürdüren Hong Kong'un tokenize varlıklar, stable coin'ler yani stabil kripto paralar ve kripto para işlemleri konusunda daha fazla politika belgesi ve genelge yayınlaması bekleniyor. Hong Kong Mali Hizmetler ve Hazine Bakanı Hui konuyla ilgili bir açıklamada bulundu. E, Hong Kong Fintech haftasında konuşan Sayın Bakan, hükümetin Web üç inovasyonunu teşvik etmeye devam ettiğini söyledi. Ve Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu'nun yakında tokenize menkul kıymetlerle ilgili faaliyetlerde bulunan aracı firmalar ve S F C tarafından izin verilen yatırım ürünlerinin tokenizasyonu hakkında genelgeler yayınlayacağını da belirtti kendisi. Biz de konu hakkındaki gelişmeleri takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Son haberimiz hayli ilgi çekici. Adidas ve lüks araba üreticisi Bugatti, Bugatti'den işbirliği açıklaması geldi. İki şirket Adidas'ın Web üç platformunda satışa çıkarılacak sınırlı sayıda krampon üretecek. doksan dokuz adet üretilecek olan bu ayakkabılar siyah ve erken dönem Bugatti Grand Prix modellerinin esinlenen mavi renkte olacaklar. Satışlar da sekiz on bir Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek. Ama şunu da söylemek istiyorum, satılan ayakkabıların dijital ikizleri de olacak. Yapılan açıklamada bu ayakkabıların her Bugatti gibi nadir bulunacağı ve sadık koleksiyonerlerin bunları yıllar boyu arayacağı söylendi. Bugünlük bu kadardı. Çok teşekkürler.
Paribu.